Baba mavi boyayacağım değil mi?
Tamam. Şimdi bu bitti. Diğer şeye geçelim.
Baba mavi boyayacağım
A, B,
Tamam.
değil mi?
Şimdi Elif ne diyor?
Üç. Baba mavi boyayacağım değil mi?
Şurada ne diyor ona bakalım. Bak.
Baba mavi boyayacağım değil mi?
Evet kızım.
A, A,
Hayır, ne mavisi? Dur bekle. Sarı. Mısırı da sarıya boyasana kızım. Mısırı niye boyamıyorsun?
Boyama demişler.
Bak, sarı renkli olanları bulup boyayınız diyor.
Bo, ba, ma.
Hangisi sarı renkli bunların?
Da. A.
Sarı renkli olanlar.
Abo.
Armut sarı renkli mi Elif?
Ben de armut yok. Ben de armut.
Tamam, sen mısırını boya, ondan sonra geç Elif. Ceyda.
Armut.
Mısırını boya, ondan sonra geç. Peki bu kiraz sarı renkli mi? Hı? Kiraz sarı renkli mi? Ceyda. Değil, değil mi?
Kırmızı kırmızı.
Evet.
Boyamayacağız o zaman.
Evet. Sarı olanları boyayacaksın sadece.
Ama Elif kırmızı şey boyamış. Kırmızı.
Ee, yok, o sapını boyamış. Aferin. Doğru. Doğru. Yaprak yeşil olur.
Ama
Güzel. Aferin kızım.
ama sapını yeşil boya diyor.
Dur dur. Bak.
Ceyda'yı gösterdim.
Öğretmenim.
Ceyda seninkine bakalım.
Hadi. Şimdi sıra diğer sarılarda. Başka hangi sarı var burada? Hangisi sarı Elif? Muz sarı mı? Aferin. Hadi. Gökçe, senin ödevini yapıyor musun? Hadi yap ödevini. Gamze sana ödev vermedi mi?
Hayır. Niye? Çünkü aptal. Limon. Aa, bunun ucu bitmiş sanki. Öğretmenim pasta boyayı da boyayabiliyor muyum?
Hayır, hayır.
Evet.
Hayır, hayır.
Evet.
Pastel boya olmaz. Pastel boya olmaz. Kızar öğretmen.
Kızmaz bile.
Kuru kalemle. Hadi. Kuru kalem. Değil mi Ceyda?
Hayır, bu pastel boya değil.
Hayır, pastel boyadım.
Pastel olmaz.
Bak ben de pastel boya. Bitti. Şimdi kırmızı şeyleri boyamakta.
Hadi.
Geçtik. Limon.
Sadece
Kırmızı. Hmm.
sadece sarı olanları boyayacaksın. Hadi bakayım.
Acaba, acaba ne?
Hadi Elif arkadaş.
Tamam. Öğretmenim.
Her şeyi boyamayacaksın.
Evet.
Hayır, hepsini boyamayacak.
Öğretmenim öğretmeni ben çizeceksin.
Sadece armut, muz, limon.
<laughs> Baba.
Değil mi öğretmenim?
Baba. Ve? Baba. Baba.
Baba.